Kim yarimi sorarsa vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay.
Serok Erdoğan, ser sera ser çava, tu bi xêr hatî. Konuşmaya korktuğumuz dilimizi bugün Cumhurbaşkanımızın karşısında rahatlıkla konuşabiliyorum.
Eskiden güvenlik sorunlarından dolayı mahallelerimizde dahi dolaşamazdık. Sizin sayenizde bir sorun kalmadı.
Tabii bütün bunların hepsi bir senfonidir. Bu senfoniyi oluşturduğunuz zaman neticeyi de alabiliyorsunuz.
Aybike öğretmenlerimiz gibi şehit verdiğimiz doktorlarımız, öğretmenlerimiz oldu. Bu zulme karşı ses çıkaramayanlar oldu. Bizler Kürt gençleri olarak bu ikiyüzlülüğün hesabını sandıkta soracağız.
Diyarbakır anneleri iki yıldır ciddi bir mücadele veriyorlar. Sizin dışınızdaki siyasi liderler onlara hiçbir şekilde destek olmadı.
Gelseler de gelmeseler de Diyarbakır annelerini, babalarını tebrik ediyorum, kucaklıyorum. Ben zaten şimdi Güneydoğu'nun damadıyım. Benim Batmanlı kardeşime, Mardinli kardeşime artık bu yakışır dedik. Neşet Ertaş ne diyor? Aşkından koşan yorulmaz. Ben de diyorum ki aşk kişinin sevdiğinde yok olmasıdır. Bu ülkenin gençleri olarak her birinize güveniyorum. Z kuşağı, Y kuşağı falan diyorlar ya, ben sizi Teknofest kuşağı olarak görüyorum.
Kılıçdaroğlu'na karşı manevi tazminatı kazanmışsınız.
Bu tazminatlardan kazandıklarımı öğrencilere verme kararımız var.
Birçok şehirde üniversite kurmuşsunuz ama bunlar eleştiriliyor.
Tilkinin hikayesini biliyorsunuz değil mi? Yetişemediği üzüme ne dermiş? Korku.
Trabzon'dan geliyorum. İsmim Filiz Çelebi.
Oy, sahilden bastırıyorsun doğru Trabzon. E bunları biz yaptık da.
Bunları yapmanızın da arkasındaki motivasyon nedir?
Siz.
Biz teşekkür ederiz.
Odur birincileri uyanman can kurban.